Kültür bir barış eylemidir, barış da bir kültür eylemidir. Ve bilim insanları, kültür insanları, düşünen insanlar insanlığı devamlı barışa doğru yürütmek istemişlerdir. Harp çıkaranlara, savaş çıkaranlara karşı barışı, silahsızlanmayı, insanlığı, dostluğu, kardeşliği örgütlemeye çalışmışlardır. Arkadaşlarımız bu yüzden içeride, barış istedikleri için içeride ama barış istemeyenler, hatta bireysel suçlardan tecavüz gibi, çocuklara tecavüz gibi insanlık dışı suçlarla itham edilenler dışarıda tutuksuz yargılanıyor. Adam öldürenler böyle yargılanıyor ama barış istiyoruz diyen bilim adamları içeride. Bu çelişki Türkiye'nin utancıdır.